Abi insan daha ne isteyebilir ki ya? Allah'tan belamızı mı isteyelim yani? Evet. Yeşilse yeşil. Ağaçsa ağaç. Rüzgarsa rüzgar. Kuş sesi ise kuş sesi. Muazzam bir koku var. Çiçek kokusu galiba. Evet abi, ne ararsan var. Bulutsa bulut. Gökyüzü ise gökyüzü. Evet, aşağıda muazzam bir dere var. Evet, köyün en sevdiğim yerlerinden bir tanesi burası. Evet, şöyle dereye doğru da gidelim. Yağmur yağmış. Su biraz bulanmış ama sabah geçerken pırıl pırıldı, denize gittim. Ama dediğim gibi en sevdiğim yerlerden bir tanesi burası bu köyün. Muazzam, natürel, doğal. Evet abi. Su kahverengi olmuş ama olsun. Eşsiz. Her geçtiğimde burada mutlaka durur seyrederim. Ruhum dinleniyor. Belki çoğu kişi için bir anlam ifade etmez ama evet. Şehrin stresini atıyorum abi burada. Hiç İstanbul'a gidesim yok. Evet. Gezelim bakalım. Evet, görüşürüz arkadaşlar. Var mı köy gibisi?